Herkese selam dostlar. üçyüzotuzüç YouTube kanalı burası. Türkiye'nin en cana yakın dost meclisi kanalı.
Çiçek çoktur ama gül başka, insan çoktur ama kardeş başka.
Ee, bugün <laughs> bugün çokça merak edilmeyen gereksiz bir videoyla <laughs> karşınızdayız. Ee, size çok bir faydası olmaz bence. Olur mu?
Yani boş vaktiniz varsa izleyin yoksa çok da izlemenize gerek yok.
Çayınızı kahvenizi koyun.
Koyun gelin.
Birlikte
Bugün siz...
Yoruldunuz, yoruldunuz ders çalışmaktan.
Yo. Harbi oğlum yeter azıcık durun ya.
Ha, azıcık da mola verin akşam.
Biraz da mola zamanı.
Açın bu videoyu. Alın patlamış mısırınızı.
Ödül sistemi. 10 saat
Ödül sistemi.
Ödülünüz de bu kötü video. Yapacak bir şey yok.
Bu video yani çok da gerekli bir video değil aslında ama istekli olmalı değil.
Sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
İstekli olmalı değil.
Aynen öyle.
Bugün sizlerden gelen sorulara yanıt vermeye çalışacağız. Bazılarına yanıt vermeyeceğiz galiba.
Bakalım.
Ama yanıt vermeye çalışacağız. Ee, moderatörümüz var. Bize şimdi soruları okuyacak. İlke, sendeyiz.
Evet, tamam başlıyorum. Şimdi öncelikle diyorlar ki sizin için Koç dışında iyi bulduğunuz üniversiteler neler?
Koç dışında iyi bulduğumuz üniversiteler.
Subutay sen cevapla bence.
Şimdi sen Subutay bir cevapla.
Boğaziçi Üniversitesi.
Allah Allah.
Sizce?
Bölümden bölüme çok değişir bence. Ee, yani mühendislikte Bilkent, ODTÜ.
Hı hı.
Ee, şey yönetim alanında Boğaziçi bence.
Musab?
Ek olarak İTÜ. İTÜ Yıldız Teknik. Güzel üniversiteler.
Olabilir. Yıldız Teknik'i çok sevmem.
İTÜ, ODTÜ, Yıldız Teknik, Koç, Boğaziçi, Sabancı, Öz...
İyidirler. Biraz.
Bilkent iyi bir dershane.
Evet.
Abo.
Kemal Lise.
İçi de biraz dershane mi?
İTÜ biraz daha iyi ya.
İTÜ iyi ya.
Kampüs falan fena değil yani.
Biraz daha ortam iyi mi? Parti
İTÜ biraz daha iyi.
Canlı canlı.
falan yapıyorlar mı? Ha, İTÜ Partisi'ne gitmiştik hatırlıyor musun?
Evet evet.
Evet İlke.
Devam edelim. Ee, o zaman bu sorunun üzerine özellikle Subutay'a yöneltmek istediğim Boğaziçi mi Koç mu diye bir soru var.
Oo.
Yani şimdi neyden baktığına göre değişir aslında. Ee, nasıl baktığına göre de değişir. Çok rahatlık arayan bir insansan koç. Ama diyorsan ki ben biraz daha böyle garibanlık, ben biraz daha sefillik çekmek istiyorum.
Garibanlık çekmek istiyorum.
Ben böyle büyüdüm diyorsan Boğaziçi'dir herhalde. Sosyal yönden Boğaziçi daha iyi kuvvetli diyebilirim. Ama imkan yönünden de Koç daha iyi diyebilirim.
Senin tercihin ne olurdu?
Benim tercihim
Ne okuyacağına bağlı bence çok değişir. Yani bir mühendislik bölümü okuyacaksan
mühendislik okuyacaksam kesinlikle özel okulda okurum.
kesinlikle Koç Üniversitesi daha mantıklı bence.
Ama bence mühendislik bir şeyde iyi olabilir ya.
Ama
Mesela Boğaziçi bilgisayar.
Boğaziçi'nde kötüdür diyemem. Oğlum kötüdür diyemem.
Koç'tan bence iyidir. Ben ben Koç yerine Boğaziçi yazardım.
Bence Koç'tan iyi değildir.
Mühendislik okuyacak olsaydım.
Ben galiba her türlü Boğaziçi yazardım.
Yani onların bilgisayar laboratuvarlarıyla falan dalga geçiyoruz ama Boğaziçi Boğaziçi Cimpe diye bir gerçek var.
Bir şey demiyorum oğlum.
Boğaziçi Cimpe.
Ama
Siz nasıl bir araya geldiniz ya diyen var. Nasıl tanıştınız?
Farklı farklı hikayeler barındırıyor.
Farklı hikayeler var burada. Ee, ben Musab'la tanıştım. Nasıl tanıştığımızı ikimiz de hatırlamıyoruz.
Evet.
Ben Efe ile tanıştım. Basketbol oynuyorduk. Efe bayağı iyi oynuyordu. Hatta ben dedim ki bu lavuk ne yapıyor falan. Bayağı ayar olmuştum ama sonradan iyi bir insan olduğunu anladım. Musab'la Efe de benim vasıtamla yemekhanede tanıştılar.
Hayır lan.
Hayır. Çiğ köfte yedik.
Hayır mı?
Hayır çiğ köfte erken tanıştık üstüne de
Tamam ama ben çağırmıştım galiba yine.
Evet senin
olabilir.
Aynen.
vasıtanla.
Evet eyvallah. Bu kanalı sen kurdun.
Eyvallah. Oğlum,
Öyle oldu. Çiğ köfte de berbattı.
Berbattı.
Çok kötü.
Berbattı yani o.
Hayatımda yediğim en kötü çiğ köfteydi.
Damağımızda var hala.
Korkunçtu. Koça gelirseniz de aklınızda olsun. Yemekler bazen sıkıntıya girebiliyor. Özellikle gece vakti. Gelmiyor yani düzgün yemek. <laughs> Şikayet ettim.
Peki burçlarınızı sormuşlar.
İkizler.
Eyvah.
Ciddi mi?
Ha.
Ciddi mi?
İkizler erkeğini hiç sevmezler. Vallahi
Ben de
Takip ediyorsun galiba.
ciddi.
ikizlerim.
Vallahi ama.
Ha ben de ikizlerim.
Ben kovayım.
Ne zaman doğmuştun sen?
Mayıs 24.
Kova erkeğini de sevmezler.
Kova erkeğinden nefret ediyor insanlar gene.
Sen ne zaman?
Oğlum bir susun lan.
Haziran 18.
Kova erkeğin...
Haziran 18, 24 Mayıs.
Lan! Kova erkeğini ve ikizler erkeğini insanlar sever mi?
Hiç sevmezler.
Sevmezler galiba.
Kova erkeğiyle ilgili bilgim yok ama ikizler erkeği.
Kova erkeğini nasıl buluyorlar İlke? Sen daha hakim gözüküyorsun.
Nefret edenler var. Ama yani bir kıza ay bilmem ne burcu erkek dersen hepsi uy der yani. O yüzden genel olarak erkek
Hmm, çok doğru.
Kızlara bir şey beğendirmek zor genel olarak.
nefreti.
Kızlar genelde erkekleri beğenmiyor gibi.
Bence problem erkeklerde ama neyse.
Devam edelim, sıkıntı yok.
Hadi bakalım ucu açık bir soru.
Yorumlarda bu tartışmayı devam ettirelim.
Ee,
Çünkü şeyiz biz. Freud'uz.
Yorum da gelmiyor.
hoşlandığınız genel kız özelliklerini soranlar olmuş.
Sarışın 1.72 ee, o kadar yeterli.
Sarışın. Benim de sarışın.
Allah Allah. Kim acaba?
Senin?
Benim de sarışın.
Bu kadar mı?
Sarışın, çıtı pıtı. Bir de zeki.
R'leri söyleyemezse bile iyi olur.
Evet. R'leri söyleyemiyorsa daha iyi. Abo.
Devam edelim.
Hmm. Musab'ın aşk hayatını soranlar var.
Sabun aşk hayatı.
Bazı soruları cevapsız bırakmak bence daha doğru olur.
Bazen bazı çiçekler bazı topraklarda yetişmeyebilir. Devam edelim.
Hmm. Şimdi Subutay'ın ilk seneki sıralamasını soranlar var.
Ayaklarımız gözüküyor mu acaba videoda? Gözükmüyor.
Sayısal 55.000. TYT'de de 6500. Uçuruma baksana.
Evet.
Nasılsınız diyen biri var.
Var ya Tayyip Erdoğan'ın
Eyvah. Çok derin.
Şükür.
Musab.
Daha iyi olmuştum.
Tuhaf.
Derde boğulduk bir anda.
Diğer soruya geçelim. Ee, efe hocamın arabası var mı? Varsa ne? Yoksa favori arabası nedir?
BMW M5 Competition.
Bu da Boğaziçi çıkartması.
<laughs>
Altı arabasından biri.
Full paket. Bu hayalindeki arabamız sahip olduğun.
Alt arabamdan biri. Yok favori arabam.
Favori araban.
Altısının favorisi.
Sahip olduğun arabalar
Onu da başka bir videoda.
başka videonun konusu.
Tamamdır.
Bize sormamışlar galiba hiç.
Hmm, evet size sormamışlar.
Anadolu Bursiyerliği videosundan hiç beklediğimiz randımanı alamadık açıkçası.
Ee,
Ses, sesimi de yükselttim biraz. Yani bu kadar faydalı bir videonun bu kadar az izlenmesi bana çok tuhaf geliyor açıkçası.
İzlemiyorsunuz. Evet. Doğru.
Girmek istemiyorsunuz galiba.
Yani buyur.
Benim orada bir teorim var ama. Belki arkadaşlarıyla paylaşmak istememiş olabilirler rakip mantığıyla
Hmm.
Hmm.
düşünerek.
Yani ben <laughs> sanmıyorum ama.
Ayıp bir mentalite bence.
Evet, şeytanca bir mentalite.
Kötü bir mental
Ama zafer yolunda her şey mübahtır diye de bir söz var yani.
değildir.
Bence de değildir. Öyle de bir söz yok büyük ihtimalle.
Yok mu?
Bilmiyorum.
Yani izlenmelere biraz abansak iyi olacak.
Olabilir.
Memnun musunuz?
Evet, toparlayamadık kanalı.
Memnun musunuz?
Şu an değiliz. Ama toparlayacağız.
Değilim, memnun değilim.
Limone bir kanal olmaya doğru gidiyor.
Ama buradayız, devam edeceğiz.
Efe neden hiç mutlu değil mesela diyen biri var.
Genel halimiz yapacak bir şey yok.
Efe mutlu bir insan aslında.
Ne alaka oğlum aynen.
Niye öyle demişler ki?
Efe mutlu aslında.
Evet. Gayet mutluyum.
Ben soruları okumakla mükellefim bilmiyorum.
Özür dilerim.
Belki videolarda öyle çıkmışızdır ama gayet mutluyuz şükür.
Hmm. Hala üniversite var mı? Sizin orada ne işiniz var diyen var.
Üniversite varla yok arası.
Yok gibi aslında.
Ama bazı hocalar için de var. Bazısı yüz yüze, bazısı online. Bunları
Aynen.
Ya saçma sapan bir durum aslında.
söyleyeyim.
Öğrenci burada, sınıf burada, okul burada, yurt burada, hoca burada ama ders yapmak yasak.
Hoca burada. Sınıfa geliyorsun, geldiğinde bile Zoom'dan giriyorsun.
Evet, Zoom'dan girmek zorundasın. Ee, değişik bir durum yani.
Her şey için böyle mi ya? Her sınıf için böyle mi? Her ders için böyle mi?
Tıp öğrencileri için değil sadece. Onlar yüz yüze yapıyorlar.
Bazı hocalar e, inisiyatif alıp kendisi yapabiliyor ders olarak diye biliyorum.
Ama başları belaya giriyormuş galiba sonrasında evet.
Öyle duydum. Evet. Yani yapmıyorlar.
Yapmayı tercih etmiyorlar açıkçası.
Evet.
Evet.
Subutay Boğaziçi Üniversitesi'nde ağaç olmayı kabul eder mi?
Etmem.
Etmez misin?
Etmem.
Hmm, yine çokça Musab'ın aşk hayatı sorulmuş.
Yorum var mı?
Yok, yorum yok.
Yorum yok yani.
Hmm, bu kral üçlü ortalama kaç DM diyen var.
Hı?
Ne?
Kaç DM geliyor size yani?
Kaç DM geliyor? Bilmiyorum saymadım.
Çok geliyor mu?
Çok gelmiyor.
Çok diyen gelmiyor.
Çok gelmiyor da son zamanlarda biraz arttı sanki.
Ee, üniversite sizi nasıl etkiledi diyen var.
Farklı bir ortam tabii. Rahatlığıyla e, bir birey olabilmeyi öğretiyor yavaş yavaş.
Kendi ayaklarının üstünde falan duruyorsun.
Evet.
Kendi paranı kazanıyorsun bazen.
Evet, kişisel tabii.
Değişik bir yer yani.
Tabii aynen.
Aynen o değişiyor biraz da ama işte ailenden bağımsız bir birey haline gelmeye başlıyorsun yani.
Ailenden kopabilmeyi öğretiyor.
Ee, üniversite.
Lise mi, üniversite mi? Lise bence ya.
Ne olarak ne olarak sorduğuna bağlı.
Ama lisedeki dostluklar da bir başka yani.
Lisedeki dostluklar bir başka ama üniversitenin rahatlığı da bir başka.
Evet, üniversitedeki dostlukların yani lisedeki kadar kalıcı olmayabilir belki. Lisedekiler sonuçta ömürlük oluyor bence. Siz ne dersiniz bilmiyorum ama üniversitenin de bir şeyi var yani. İnsana kattığı böyle bir bağımsızlık hissi falan var.
Evet. Tabii canım.
O yüzden güzel yani.
Boğaziçi'ni niye hiç sevmiyorsunuz demişler.
Hmm.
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 Boğaziçi'ni Boğaziçi'ni niye sevmiyoruz? Subutay anlatsın.
Subutay daha iyi cevaplar herhalde bunu.
Subutay büyük ihtimal daha çok sevmiyordur.
Hiç intihar etmeyi düşündünüz mü diye soran biri var.
1, 2, 3.
Düşünmedik.
Hayır.
Hayır.
Oğlum ya düşünmedim.
Bir iki, üç yok.
Podcast'imsi veya talk show'umsu bir şey gelir mi? Bayağı komiksiniz çünkü diyen bir hanımefendi var.
Bu bir projeydi aslında. Böyle bir videoda yapmayı denedik gece 3'te.
Aa evet. Ne mistik bir videoydu ya.
Evet bir iki video denedik. Çok garip bir video çektik.
Memleketlere gitmeden biz işte böyle bir video yapalım dedik.
Evet.
Yükleriz dedik sonradan. 35 dakika boyunca konuştuk.
Ve nasıl konular hakkında nasıl kavgalar ettik.
İnanılmaz kavgalar döndü.
Hiç videoydu.
Süper muhabbetli bir videoydu ve bir baktık kayıt almamışız videoyu.
Kayıt almışız da ön kamerada almışız. Onu koyamayız şu an buraya ama.
Yani o video o videoyu keşke izleyebilsek.
O videonun Musab'ın fark ettiği anki tepkisini koyabiliriz aslında.
Evet.
Ön kameradan çektiğimiz.
Koyarız.
Öyle de bir şey ama ileride gelebilir. Neden olmasın?
Yani 4 yıl burada YKS konuşacak insanlar değiliz.
Aynen kendimizi tekrara düşecek insanlar değiliz yani. Böyle videolarda gelebilir.
Gelir.
Ee, lise gönül mevzuları unutuluyor mu? Diye soran <laughs> biri var. İşletmenin güzelliklerini soran birisi olmuş.
Boş vakit, serbestlik.
Daha daha bilmiyoruz aslında. Biz hazırlıktayız.
Ama bize vaat edilen bu.
Evet öyle dedikleri için geldik yani.
Yoksa gelmezdik.
Sınava çalışırken üniversitede böyle güzel arkadaşlıklar kuracağınızı düşünüyor muydunuz?
Düşünüyordum ben.
Ben de düşünüyordum.
Düşünüyordum herhalde. Bilmem çok spesifik olarak aklıma gelmedi.
Ben biliyordum böyle olacağını yani.
Güzel.
Kanal kurmak benim aklımda vardı.
Benim yoktu. Hiç yoktu.
Sınava çalışırken bile.
Hiç yoktu aklımda.
Benim aklımda yoktu ama videoya çıkmak vardı.
Evet. Ben sadece şeyi düşündüm ya. E, YKS sonucu açıklanırken ki halini videoya çekmek istiyordum.
Evet onu yapamadık ya.
Açıklandı annem video video dedi.
Hı hı.
Hiç duymadım bile açtım direkt.
İşte o an öyle olmuyor ya evet.
Evet o an hiç öyle olmuyor yani.
Tuhaf biraz.
Hepiniz kendinizi üç kelimeyle tanımlayın demiş birisi.
Oo.
Bu da o zaman son sorumuz olsun ama zor bir soru. Gerçekten.
Ben- Bence bu sorumuz olmasın.
Bence de bu sorumuz olmasın kardeşim.
Siz cevap verin. Bizi ekrandan gördüğünüz kadarıyla üç kelimeyle. Teker teker.
Mantıklı, mantıklı.
Bu da sizin ödeviniz <laughs> bugünlük. Bu kadar makaranın karşılığı da bu.
Aynen çok da umurumda insanların. <laughs>
Ortadakinin maniti var mı diyen var ama hanginiz ortadaydınız o sırada hiçbir fikrim yok.
Efe'ydi herhalde.
Efe'nin maniti var.
Sağ ol kardeşim.
Musab'ın sevgilisi veya hoşlandığı var mı? Tüm Türkiye merak içindeyiz.
Yok. Sıkıntı yok. Ya ne hale düştük ya.
Ne garip bir video oldu ya.
Vallahi ne hale düştük ya.
Ay. Musab'ın maniti yok.
Kaç dakika oldu?
En kötü ilişki anılarınız var bir.
Ne var başka? Yok yok.
Ona girmeyeceğim.
Oo yok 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 yok.
Aa. Çok yakışıklı olduğunu da belirtmiş aynı soru içerisinde.
Ahlaksız takipçilerimiz.
Onu tamam.
Ee, birisi demiş ki Subu ne sıklıkla gö- çok yakışıklı.
Abo ne kadar ahlaksız takipçilerimiz var.
Bu yorumu görmemiş olayım.
Hmm.
Müstehcen bir yorum ya.
Evet.
En sevdiğiniz müzikler diye bir şey var.
Ben rap dinliyorum ya. Ben rap
Biz
Türkçe rap
dinliyorum.
biz Musab'la e, tezgahta her karşılaştığımızda
dinliyor.
Evet, deha dinliyoruz ya.
bir dehadan bir parça okuruz yani.
Ben ne yaparım?
Sen adamlar.
Ben adamlara bayılırım.
Şeyler.
Bana hatta müzik zevkimle alay ediyor bu.
Evet.
Kahverengili.
Türkiye'nin %90'ı ne dinliyorsa bu adam da onu dinliyor.
Lan adamlar dinliyoruz işte ne var yani.
Adamlar yüz yüzeyken.
Adamlara bayılırım. Bunun dışında eskiden çok balat metal dinliyordum.
Balat metal mi? O neymiş?
Şimdi yorumlarda bizim müzik zevkine sövecekler.
Hem ikizleriz dedik, hem Türkçe rap dinliyoruz dedik.
Senin müzik zev- zevkini bayağı övecekler.
Niye?
Oğlum balat metal dedin.
Hüzünlü metallere bayılıyordum.
Adamlar dedin, yüz yüzeyken konuşuruz dedin. Biz de
Biz deha dedik.
Bir de bana laf ediyorlar ya.
Neyse biz de böyle yapalım.
Ama herkesin zevki kendine yani. Kimse de karışamaz kimsenin dinlediğine.
Epey soru cevapladık ama. Güzel, faydalı.
Valla 5-6 tane soru Musab'ın aşk hayatıyla alakalı
Faydalı.
Tamam dur.
zaten.
Şey yapalım şimdi kapanış yapalım. Yani epeyce soru cevapladığımızı düşünüyoruz. Epey faydalı bir video oldu.
Evet.
Bizim hayatımız hakkında bayağı bilgi edindiniz.
Ee, çok faydalı oldu. Ee, gene merak ettikleriniz var.
Artık videolarımızı daha bilgili, daha irfan sahibi insanlar olarak izleyebilirsiniz. Bu şekilde. Kendinize iyi bakın dostlar.
Hafif mistik oldu. İyi oldu. Çok da güzel oldu.
Güzel oldu güzel.
Güzel oldu. Kendinize iyi bakın. Bir de videoyu beğen falan.
Yani biraz izlensek daha müteşekkir olacağız.
Evet.
Yorumlarda da şu şeyi tartışın ya.
Neyi?
<laughs> Üç özelliğimiz falan.
Ha, üç özel. O, bekliyoruz yorumları.
Aynen. Hadi bakalım.
Biraz ilgi istiyoruz galiba. <laughs>